Değirmendere pazar kahvaltıdan sonra biraz oturduk. Dayanamadık, yine akşam suları balığa geldik. Oldukça yoğun bir tempo yaşıyor arkadaşlar. Kafes patladı. Kafesteki balıklar suda boğulmasın diye herkes birlik oldu, yardımcı oluyor. Karşı tarafta A bomba. Boş olta, boş manke. İbrahim Alimisoğlu.
Somon bizi bekler.
Değirmenlerden canlı, canlı. Ve aleykümselam. Değirmenlere canlı, balıklar canlı mı bilmiyoruz. Yavaş yavaş meraya doğru ilerliyoruz. İbo, canlı yayına girmedim demezsin.
Evet.
Canlı canlı. Anlık.
Birazdan da bolayacağım onu.
<laughs> Müthiş. Derenin rengini merak edenler. Selamünaleyküm rastgele. Var mı hareket? Rastgele. Evet, küçük avcımız. Rastgele delikanlı.
Poz ver abiye.
Var mı balık?
Poz ver abiye.
Canlı yayında.
Evet. Peki bekliyoruz ya. Biz bekliyoruz abi.
Hadi bol şans.
Ay.
Afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olun. Nasıl?
Sağ olsun.
Bekler.
Evet. Değil.
Yer Madegome Dağları.
Yer Alaska. Madagome
Yok dağları.
Dağları. Zorlu bir dağ yürüyüşü yapıyoruz.
Ben geçen burada çekiş yaptığım için güzergahı biliyorum.
Evet. Öncü birliklerle yola çıktık.
Biraz tükendik.
Yok, Hüseyin'in avladığı yer değil burası. Burası Trabzon merkez.
Sağ rastgele.
Eyvallah abi. Kapat kapat.
Asıl kalabalık burada.
Evet.
Yani
Yok, sahilde yoğun.
aşağısı da yoğunluğu ama burada böyle güzel bir yoğunluk var. Balık olan var mı bakacağız.
Yoğunluk güzel. Balık var mı sıkıntı orada.
Balıklarla konuşan adam geldi artık, bir ayar verir. Ayar ver.
Ya Leva Baba, sizin oralarda bal var mı? Bal olmaz mı? Ama daha şeye var, vaktine var. Balın vaktine var. Aslan eyvallah, teşekkürler. Evet, burayı mı deniyoruz İbo?
Ya bana şey geldi burası. Çok fazla millet girmiyor yani.
Tamam.
Biraz sakin görünüyor ama.
Yok yok, hareket iyidir. Evet, derenin rengini merak edenler Degirmendere Trabzon. Çuvalımız da var. İçinde maps de var.
Her türlü bak. Bismillah. Bismillah diyelim. Hadi hep beraber rast gelsin.
Ben de balı bekliyorum. Sağımı bekliyorum. Bu ara şu bir ay içinde kestane sağımı yapılacak. Sonra çiçek balı. Olduğu zaman haber veririm sana bal konusunda. Selamünaleyküm, rastgele.
Eyvallah.
Nasıl durumlar? Aksiyon var mı? Genellemede aksiyon var mı? Haberleşelim, haberleşelim. Ho, Üstad Dayı Kuş Mehmet. Selamünaleyküm.
Ne haber?
Canlı yayın yapıyorum.
İyi yap. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne var ne yok?
İyi ne olsun, oturuyoruz abi.
Nasıl durumlar?
Durum şu anda bir şey yok. Oturuyoruz. Gelirse eğer, nasip varsa olacak. O yoksa zaten yok demektir. Kalkar <laughs> elimizi, ayağımızı, topumuzu, tarağımızı toplar gideriz.
Var mı çıkan?
Almışlar sabahleyin birkaç tane balık.
Aa, nasip, nasip.
Nasip tabii ya.
Ama her deliğe biri girmiş. Sahil ne kadar kalabalık.
Bak bugün tatil, bu kadar adam var burada. Tatil olmadığı gün buranın iki katı adam var burada.
Daha fazla var.
Atmaya yer yok burada. Ama bugün biraz şey yani. Vasat yani.
Sağ olasın. Dayı ne kullanıyoruz?
Havur, küspe hamuru,
Yeşil power.
boncuk, turuncu boncuk.
Küspe hamuru.
Hepsini kullanıyoruz.
Turuncu power.
Bizim kendi hamurumuz.
Hamur. Yok yok dayım da ya. Bir balık yok.
Balık yok işte.
Bir balık yok.
Onu da bulursak tamam.
Küspemiz burada zaten var. O da var. Ona da vuruyor yani. Güzel de vuruyor ona.
Küspeyle iyi balık aldılar buradan.
Vurdu mu güzel balık vuruyor ona. Ben de öyle her ihtimale karşı dedim biraz yapayım da. Bu belki de bir senelik küspedir.
Daha iyi vurur, kokar.
Yeni küspe kattım ona. Yeni malzeme kattım içerisine. Biraz yumuşattım onu. Yeni bir yumurta akı kattım. Biraz yumuşattım. Şimdi iyi oldu yani öyle bekliyoruz işte.
Bir yürüyeyim, milleti çekeyim. Geliyorum.
Çek çek çek.
Hadi rastgele. Rastgele.
Eyvallah.
Evet, herkes hareket arıyor. Selamünaleyküm, rastgele.
Aleykümselam.
Evet, bomba buradaymış, yakaladık. Ey yaşa. Sabahın balıkları.
Sağ ol. Ya sabah saat 10.
Maşallah. Canlı yayın yapıyorum ya. Evet. Katil burada. Somon katili.
Yok.
On sularından.
Saat 10, 12 arası.
Maşallah güzel balık. Şey yok mu? Büyük balık yok mu ya bu sene? Büyük balık yok. Geliyorum. El sallayacaksın.
Büyük balık mı arıyorsun?
3, 4.
3-4 kilo.
Hareket lazım bize ya. Küçük balık.
3-4 kilo. Küçük değil. Onlar da var. 2 kilo, 1,5 kilo arası.
2 kilo yok. 1 600, 1 700, 2. Kantarım var orada bak, gelirim.
Tamam, al da gel.
Gelirim. Kantarla gelirim.
Al da gel.
Rastgele. El sallayacakmışlar. <laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Rastgele.
Sağ ol, hoş geldin. Ne var ne yok?
Hoş bulduk. İyi.
Nasılsın?
Dedim canlı yayında bir giriş yapayım Değirmendere'ye.
Yaptın ama hiç hareket yok burada ya. Sabahtan beri 4 tane almış ya sabahtan 4 tane alan var işte.
Almış adam abi. 4-5 tane var poşette.
Ondan sonra hiç yok.
Aa, bu hareket yok ha.
Yok, yukarılarda da bir şey yok.
Aa.
Sen iyisin.
İyi. Canımız sıkıldı. Kahvaltı yaptık. Arkadaş geldi.
Aynen.
Dedik hatunlar olunca baş başa kaçmaya fırsatımız oldu.
Aynen abi.
Kaçtık buraya.
Aynen öyle.
Çamur dediler ama çamur değilmiş.
Yok, güzel, su güzel de balık yok ya.
Su güzel. Ya olur birazdan hareketlenir.
Aynen, hayırlısı.
Bir turluya.
Aynen.
Hadi rastgele.
Eyvallah. Merhaba.
Biz seninle çok balık tuttuk ya, haberin olsun.
Doğrudur.
Rastgele.
Eyvallah.
Selamünaleyküm rastgele. Var mı hareket? Maalesef ha. Yine kalabalık yaptı. Rastgele.
Sağ ol kardeşim.
Var mı bir şeyler?
Olacak inşallah.
Hani Gürkan nerede?
Sen gelmedi de güvercin uçuruyor ne bileyim.
Nasıl bugün gelmedi o? Ha, güvercine takla attırıyor. Aferin ona. Rastgele.
Eyvallah.
Selamünaleyküm rastgele. Tesisat çok güzel. Maşallah.
Neyse güzel ama balık yok.
Ya, o da olacak. Çayınız var mı çayınız? Gerisi teferruat. Çayınız varsa tamam. Evet. Gülen adamı severim. Selamünaleyküm rastgele.
Sağ ol, size de dostum.
Sağ ol. Her şey var balık yok ya. Her şey var balık yok ya. Yer Alaska. Selamünaleyküm. Evet, son durum.
Son durum 0'a 0, elde var 0.
Bol bol kanca, küspe kurşun.
Ne ararsan var. İyisin de.
Ya sen nasıl?
Sağ olun.
Bir canlı yayınla giriş yapayım dedim ya Değirmendere'ye. Yine kalabalık. Yine balık yok. Adem abi nerede?
Adem abin
O şeyin üzerinde de var ha. Su deposunun üstünde adam var.
yukarıda. Aynen öyle.
Ay anasını ya. Ne oldu? Balık sabah mı yapmış?
Sabah mı yağmura tutuldu?
Neyse, hayırlısı olsun. Gidip bir olta atayım ben de. Hadi rastgele.
Sağ olasın, tamam.
Artık olta atma zamanı geldi. Herkese rastgele. Kanalı takip etmeyi unutmayın.
Abi dedi inşallah sen de alırsın bir tane de. Keyfimiz yerine. Gelip gel abi. Vallahi.
Abi